Arkadaşlar, Köln Havalimanı'nın son durumu bu. Kontuarlar açık değil. Millet birbirini vuracak. Evet arkadaşlar, İstanbul Havalimanı'na iniş yapmak üzereyiz. Şimdi birazdan herhalde alkış çalacaklar. Bence bir alkış olacak. Muhtemelen öyle yapıyorlar. Bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Bence alkış oldu. Kaptan güzel bir iniş yaptı. Birazdan pasaport sırasına gireceğiz. Görüşmek üzere. Herkese merhabalar. Ah, uçaktan indik. Şimdi diğer uçak için Antep'e gidiş salonuna gideceğim. Buradan pasaporta gireceğiz inşallah. Bayağı büyük bir havalimanı. Devam edeceğiz. Vallahi koş koş bitmiyor. O kadar büyük yapmışlar ki. Maşallah alışveriş merkezi. Yeni havalimanının bir güzel yanı da buradan böyle yoruldum. Yürüyen merdiven yapmışlar. Biraz daha hızlı yürüyeyim diye. Böyle güzel yolcu transferi de var. Ne güzel. Başkan götürmeyin ben o tarafı ya. Lan ne oluyor la burada? Bunlar tur atıyorlar ha. Evet, şimdi pasaport kontrolüne geldik. Sıraya girdik şimdi. Çok şükür. Bizim havalimanı çalışanları adamın yüzüne gülüyor, yemin ederim.
Evet, pasaporttan geçtik. Şimdi Gaziantep'e gitmek için güvenlik kontrole geçiyoruz. Burada da güvenlik kontrolü var. Buradan da geçmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi güvenlik kontrolünden de geçtik. İç hatlar salonuna doğru gidiyoruz. Vallahi burası da gayet ihtişamlı bir salon olmuş. Şimdi burası iç hatlara giden ve açılan bir salon. Kafeler falan gayet iyi. Şimdi ben şuradan gidiş ekranına bakmam lazım. Alışveriş merkezi mi? Nedir burası lan böyle? Allah Allah. Gözümüzü çıkarın.
Olma iyice al, iyice. Alıyor musun?
yirmi elli beş.
Yemiyor musun? E niye bana yüz lira para verdin?
yirmi, yirmi bir kırkta kalkacakmış uçağım. on dakika sonra kapı numarası belli olacak. Bir on beş dakika buralarda oyalanayım en iyisi. Sonra kapı numaramızı öğrendikten sonra Gaziantep için son çıkış kapısına gidelim. Yani bu havalimanında kaybolmama elden bile değil, yemin ederim. G sekiz B'ye gideceğim şimdi. Bu G iki, G üç. Lan arkadaş. Yemin ederim kaybolacağım. <laughs> Bu ne ya? Yani bu kadar büyük yapmışlar ki. G sekiz ve G beş. Tuhaf ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi uçağa yolcu almaya başladı. Millet sıraya girdi. Ben de yavaş yavaş uçağa doğru hareket ediyorum. on bir gibi inşallah Antep'te olacağım. Herkese selamlar. Görüşürüz. Evet, çok şükür uçağa da bindik, Antep uçağına. Son durum bu. Exit'te oturuyoruz. Exit biraz geniş. Burası. Şu an son durum bu şekilde. Antep'te görüşürüz. Antep'e indik çok şükür. Alkışlar da Antep'e iniş içinde.